Erdoğan, sen demokrasi istemiyorsun. Çünkü biliyorsun ki demokrasi olsa bir daha sandıktan çıkamayacaksın. Adalet istemiyorsun çünkü adalet olsa kendi suçlarını gizleyemeyeceksin. Barış istemiyorsun çünkü barış olsa bu milleti kutuplaştıramayacak, yerini sağlamlaştıramayacaksın. Sana rağmen demokrasiyi, adaleti ve barışı getireceğiz. Artık Erdoğan yoruldu, yaşlandı. Kendi partisine de, kendi siyasetine de ne ümit verebiliyor, ne başarı vaat edebiliyor. Sadece milletin kendisine git demesine rağmen koltuğa oturmuş, yapışmış, her şeyi denerim, bu koltuğu bırakmam diyor. Ben de kendisine sesleniyorum. yirmi sekiz buçuktan yirmi dokuz Erdoğan, yüzde yirmi dokuzla seni orada oturtmayacağız. Sokağa çıkamıyorsun, çarşıya, pazara gidemiyorsun, tarlada yoksun, fabrikada yoksun. Senin salon merkezli siyasetin var. Bir de bana ikide bir seslenip gel Ankara merkezli siyaset yap diyorsun. Ben buraya Aydın'dan geliyorum. Aydın'a Kırşehir'den gittim. Kırşehir merkezli siyaset yapıyorum. Tokat merkezli, Aksaray merkezli siyaset yapıyorum. Üsküdar merkezli siyaset yapıyorum. Konya'ya, Bayburt'a, Yozgat'a gidiyorum. Van'a gidiyorum.